Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Eksen eğikliği ve sonuçları videosuyla beraberiz. Şimdi eksen eğikliği sevimsiz gelen konulardan bir tanesi olarak bilinir. Neden? Şimdi dünyanın ekseni neden eğik? İşte bunun sebebi mesela ortaya daha konulamamış. Bunu hiç düşünmeye gerek yok, tamam mı? Ama en azından mantığını falan kurmak gerekiyor mu? Evet, ama daha mantığını kurmadan evet gençler geçiyoruz sonuçlara denildiği zaman e tabii ki insana nasıl geliyor? Sevimsiz geliyor. Şimdi bu eksen eğikliğinin mantığı ne? Niye böyle bir şey olmuş? Bakalım şimdi. Şimdi mesela gençler şu bir kutuptan başlayıp diğer kutba doğru uzanan çizginin adı gençler neymiş bu? Yer ekseni. <clears throat> Peki bu kim? Hop, bu yavru da ekvator. Doğru mu? Güzel. Ya da ekvator düzlemi diyorlar. Bak şimdi. Bu yer ekseni ile ekvator arasındaki açı doksan derecedir ve hayatta değişmez. Mesela bazı sorularda şöyle diyor. Bu olayın gerçekleşebilmesi için ne olmalıydı? Mesela diyor ki yer ekseni ile ekvator arasındaki açı doksan derece olsaydı. Arkadaşım bu açı zaten doksan derecedir ve hayatta değişmez. Bu yüzden bu adam hiçbir şeyin böyle sebebi sonucu olamaz. Sakın düşünme, kafaya takma. Şimdi bu adamsa <clears throat> bak ekliptik düzlemi dediğimiz olayı biz aslında gördük. Videosunu yayınlamıştım. Kıvırdım böyle. Bu bir yol çünkü. Neydi bu? Bu adam neydi? Yörünge düzlemi değil mi? Güzel. Bak yörünge düzlemi. Yani dünyanın güneş etrafında izlediği yola biz yörünge diyorduk. Bak şimdi bana ne oldu? Şimdi gençler gördüğünüz gibi dünya güneşin etrafında hareket ederken bakın ekvatorla arasında sürekli bir ne bıraktı? Açı bıraktı. İşte bu açıya biz ne diyoruz? Eksen eğikliği diyoruz ve derecesi var bu adamın. yirmi üç derece yirmi yedi dakika. yirmi üç derece yirmi yedi dakika olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. Ve bununla hemen ilk sonucu meydana geliyor. Geçtiği yere bak hop. <clears throat> Ve güney yarımkürede bakın yirmi üç derece yirmi yedi dakika güney. yirmi üç derece yirmi yedi dakika kuzey. Kuzeydekinin adı yengeç dönencesi. Güneydekinin adı oğlak dönencesi. İlk önce dönenceler oluşur. <clears throat> Kuzeyde ve güneyde. Peki niye yirmi üç yirmi yediden geçiyor gibi bir soru gelirse aklına? Çünkü eğikliğin derecesi o. Eğikliğin derecesi neyse dönenceler oradan geçer. Bitti. Mesela eksen eğikliği on derece olsaydı diye sana bir varsayım sorusu sorsa o zaman demek ki on kuzey ve on güneyden geçmek zorundaydı. Bak bana şimdi. Şu açı hep doksan dereceydi değil mi? doksandan şu kadarı yirmi üç yirmi yediyi çıkarınca buraya da altmış altı derece otuz üç dakika kalıyor.
Burası da altmış altı derece otuz üç dakika. Bununla da kuzeyde altmış altı otuz üç kuzey kutup dairesi. Güneyde de altmış altı derece otuz üç dakika güney, güney kutup dairesi meydana ne yapıyor? Geliyor. Gördüğünüz gibi ilk önce <clears throat> eksen eğikliği, yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi yani dönencelerin yerini belirledi. Sonra da doksandan eğikliği çıkardığım zaman da kutup dairelerinin yeri belli olur. Örneğin eksen eğikliği on derece olsaydı ne olurdu? Dönenceler ondan geçerdi. Bu sefer doksandan onu çıkardım. seksen kuzey ve seksen güneyden de kutup daireleri ne yapardı? Geçerdi. Şimdi gençler gördüğünüz gibi sonuçlarında bir dönenceler oluşur. iki kutup daireleri oluşur dedik. Doğru mu? Güzel. Üçüncü maddemiz önemli bir madde. <clears throat> Koyuyorum yıldızımı. Bak şimdi. Bu adam önemli. Bak şimdi eksen eğikliği yıl içinde meydana gelen olayları belirler. Yani yıllık, yıl içinde, yıl içinde böyle cümleleri gördüğün zaman yapıştır. Zaten eksen eğikliği mutlaka şıklarda vardır. Şimdi eksen eğikliği dediğin olay <clears throat> bu üçe niye yıldız koydum? En çok karşına çıkacak soru tarzlarından bir tanesi bu. üç ve dördüncü maddeler ki dördü de zaten üç belirliyor gençler. Şimdi en büyük postayı güneş ışınlarının geliş açısına koyar ve onlara der ki sen öyle doksan dereceyle canının istediği gibi diyor gidemezsin. Senin diyor sınırlarını diyor kardeşim ben belirlerim diyor. Örneğin diyor kuzeye gidecek misin diyor. Git yavrum diyor. Ama diyor yengeçe kadar diyor yirmi üç yirmi yedi kuzeye kadar gidebilirsin. Orada diyor kal. Güneye git diyor ama oğlak dönencesi üzerinde diyor yirmi üç yirmi yedi üzerinde diyor kal. Daha <clears throat> güneye ya da yengeçin daha kuzeyine yani dönencelerin dışına diyor doksan dereceyle diyor çıkamazsın diyor. Ama belirlediğim sınırlar içerisinde git gel diyor. Tamam mı? Buna diyor kesinlikle diyor karışmıyorum diyor. Örneğin birkaç tane nokta koyalım. Burası A olsun. Mesela bu A dediğin olay aynı zamanda gençler Türkiye için de geçerli. Yengeçin üzerine B diyelim. Buraya C diyelim. Mesela ekvatora D diyelim. Buraya E diyelim. Buraya F diyelim. Buraya da R diyelim mesela. Şimdi güneş ışınlarını biz doksan derecelik, ben de ne olayım? Ben de doksan derecelik güneş ışını olayım ve hareket edeyim. Sen de şimdi benim geçtiğim noktalara dikkat et. Kaç defa uğradım? Mesela yirmi bir Mart'tayım. Güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelir. Bak şimdi bana. D noktası bir kez güneş ışınlarını aldı mı? Aldı. Şimdi hareket ediyorum. Nisan, Mayıs diye kuzeye doğru giderken kimden geçiyorum? C. Ve tam yirmi bir Haziran'da yengeçe geliyorum. Hop, B noktası doksan dereceyle aldı. <clears throat> Şimdi diyorum ki A'ya yani Türkiye'ye doksan dereceyle gitmek istesem izin var mı? Kesinlikle yok. Çünkü diyor ki dönencelerin dışına çıkamazsın. Yani burası yirmi üç yirmi yedi kuzey ya, bak bak bak. yirmi dörde dahi diyor ne yapamazsın diyor, çıkamazsın diyor. Bana diyor ki yirmi iki Haziran olunca kardeşim diyor dön geri.
Dönüyorum. Dönerken bak Temmuz, Ağustos diye giderken hop <clears throat> C'den bir kere daha geçtim. Kaç oldu C? iki. yirmi üç Eylül'deyim. Yine tanıdık bir yer. D noktasına tekrar uğradım. Oldu iki. Yoluma devam ediyorum bak. Ekim, Kasım diye giderken E'den geçiyorum. Ve tam yirmi bir Aralık'ta gençler F noktasındayım. Diyorum ki R noktasına doksan dereceyle gidebilir miyim? Yasak. Dönencelerin dışına çıkmana adam izin ne yapmıyor? Vermiyor. Bana diyor ki yirmi iki Aralık olunca diyor kardeşim dön diyor geri. Dönelim. Ocak, Şubat derken hop ne oldu? E'den de bir kez ne yaptım? Geçtim ben şimdi, doğru mu? Güzel. Şimdi adam sana bunu soracak. Bak. <clears throat> Dönenceler arasındayken bir giderken bir de gelirken uğradığım için bak güneş ışınları dönenceler arasına kaç kez dik açıyla gelirmiş demek ki? iki. Peki dönenceler dışına şey dönencelere kaç kez dik açıyla gelir? bir. Haziran'da yengeçe, Aralık'ta Oğlağa dik açıyla geliyor. Peki dönencelerin dışınaysa hiçbir zaman doksan dereceyle ne yapamaz? Gelemez. O zaman buradan bir çıkarımda şöyle yapalım. Türkiye güneş ışınlarını yıl boyunca hiçbir zaman yani doksan dereceyle demek ki ne yapamaz? Alamaz. Bitti. Olay tamamen bu. Ha yaklaşır. Mesela A noktasına en büyük açıyla Haziran'da gelir. Ondan en uzak en küçük açıyla Aralık'ta alır. Buraya da en büyük açıyla Aralık'ta alır. En küçük açıyla Haziran'da alır. Ama asla bunun değeri doksan derece değildir gençler. İşte yıllık hareket içerisinde üç yüz altmış beş gün boyunca güneş ışınlarının yaptığı hareket bu. Bakın bu aynı zamanda neye sebep oluyor? Dördüncü maddeye. Şimdi gölge boyları da tabii ki yıl içinde ne yapar? <clears throat> Değişir değil mi? Bak ne demişim? Yıl içinde değişir. Gençler <clears throat> az önceki noktaları aklınıza getirin. Bir yerde gölge boyunun sıfır olabilmesi için doksan dereceyle almam gerekiyor. Peki dönenceler arası kaç kez doksan dereceyle alıyordu? iki. O zaman demek ki yıl içinde dönenceler arasında iki kez gölge boyu sıfır olur. Dönenceler kaç kez doksan dereceyle alıyordu gençler? bir. Demek ki dönencelerde bir kez gölge boyu yıl içinde sıfır olur. Peki dönenceler dışı hiç doksan dereceyle alamıyordu. O zaman dönencelerin dışındaki bir noktada yıl içinde gölge boyunun sıfır olması o zaman mümkün değil. Ki buna kim de dahil? Kim burada şu an? Türkiye. Türkiye doksan dereceyle hiç alamıyordu. <clears throat> O zaman gölge boyu da hiçbir zaman sıfır ne yapamaz Türkiye'de? Olamaz. Mesela şöyle bir soru sormuş Ö S Y M. Geçmiş zamanda şöyle diyor.
Yıl içinde diyor Ankara'ya dikilen bir çubuğun gölge boyunun diyor sıfır olması diyor olanaklı mıdır? Neden? İşte A olanaklıdır şu yüzden, B olanaklı değildir şu yüzden. Gençler ne diyeceğiz? Olanaklı değildir. Çünkü Türkiye dönencelerin dışındadır. Ya da güneş ışınlarını hiç doksan dereceyle alamadığı için bunlardan biri mutlaka şıklarda ne yapacak? Yer alacak. Şimdi burada grafik sorularında şuna dikkat etmemiz gerekiyor gençler. <clears throat> Şimdi şu tabana inmesi sıfır demek, tamam mı, gölge boyunu. Yukarıda şimdi değerleri yazıyor ama şimdi biz şöyle bir duruma bakacağız. Şimdi mesela şu maviyi alalım. Bak şimdi. Maviyi kendi renginde aldım. Bak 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 bak. Kaç kez sıfır olmuş aşağı inmiş? İki kez. İki kez sıfır olan yere hemen hop ekvator diye ama atlamayın. Bu adama şöyle yazacağız. Kesin bir kere dönenceler arasında. Niye böyle dedim? Bak şimdi hemen bir öne gidiyorum. Şimdi bakın bana. E bak C ve E noktası da var gençler gördüğünüz gibi. Her iki kere sıfır olana ya da doksanla doksan dereceli iki defa alana demek ki ekvator diye atlamamak gerekiyor. Tarihine ne yapmak gerekiyor? Bakmak gerekiyor. Doğru mu? Heh. Bak şimdi. Şimdi bakalım. Oo, tam yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de olduysa evet. Sen neredesin kardeşim? Ekvatordasın. Mesela şu arada olsaydı ne olurdu? Şu arada olsaydı ne olurdu? Bak bunlara ekvator diyemem ama dönence arasında diyebilirim. Değil mi? Şimdi sarıyı alalım. Mesela sarıya baktığımız zaman onu da kırmızıyla alayım. Ee, ya da ona yeşil kullanalım. Şimdi bak bir kere sıfır olmuş. Oo, sen tam dönence üzerindesin. Çünkü bir kere dönenceler doksan dereceli alırdı ve gölge boyu sıfır olurdu. Tam yirmi bir Aralık'ta aldığına göre bu adam neyin üzerinde? Oğlak dönencesi. Eğer bir kez sıfır tam yirmi bir Haziran'a denk gelseydi diyecektim ki sen yengeç dönencesindesin. Tamam mı? Peki gençler. Şimdi kırmızıya baktığım zaman hiç bak hiç sıfır olmuş mu? Hayır. Hiç sıfır olmamış. O zaman bu adama şöyle demem gerekiyor. Kesinlikle dönencelerin dışında. Doğru mu? Güzel bak. Kesinlikle dönence dışında dedim. Tamam mı? Güzel. Ama hangi yarımkürede acaba? Tamam mı? Bak en kısa gölgeyi ne zaman vermiş? Haziran'da vermiş. O zaman bu adam nerede? Kuzey yarımkürede, yani yengeç dönencesinin üzerinde. Yani yirmi dörtten itibaren bu değerler dahil her yer ne yapabilir? Olabilir. Güzel.
Şimdi gölge boyu ile ilgili biliyorsunuz grafikler şudur gençler. <clears throat> Bunlarla ilgili daha sonra bir çalışma yayınlayacağım. Rahat olun. Eğer güneş ışınlarını doksan derece ile alırsan gölge bir kere sıfır olur. Eğer büyük açıyla alırsam gölge daha nasıldır? Kısadır. Cisimden de kısadır. Eğer tam kırk beş derecelik açıyla alıyorsam cismin boyu gölge boyuna eşittir. Ama kırk beşin altındaki yani bütün değerlerde, küçük değerlerde gölge boyu çok uzun olur. Hatta cisimden bile nasıl olur? Uzun olur. Demek ki geliş açısı büyüdükçe güneş ışınlarının gölge boyu ne yapıyor gençler? Kısalıyor. Şimdi beşinci maddemiz. Artık bundan sonrakiler daha kolay. Mevsimler oluşur. Evet, giydiğiniz kıyafetlerden bile bunu anlayabiliyorsunuz değil mi? Ama aynı anda her iki yarımküre farklı mevsimleri yaşar. Kuzey yarımküre yazı yaşarken güney neyi yaşar? Kışı yaşar değil mi? Bunun gibi. Şimdi sıcaklıklar böyle. Yıl içinde değişiyorsa bak şimdi ne yapıyorum? Bir yengeçe gidiyorum, bir oğlağa gidiyorum. Bak yıllık cümleme bak. Yıllık sıcaklık farkları oluşur. Bir yerde yıllık sıcaklık farkı varsa, hele sıcaklık farkı varsa basınç farkı zaten kaçınılmazdır. Hatırlayın, günlük sıcaklık farkı günlük basınç farkını doğuruyordu. Günlük basınç farkı da meltem rüzgarlarını doğuruyordu. Çünkü basınç farkı eşittir rüzgardır. Burada da yıllık bir rüzgarımız var gençler. Muson Asya'sında, Güneydoğu Asya'da etkili olan yaz ve kış, bakın mevsimler yaz ve kış arasında yön değiştirerek esen devirli rüzgarlarımız musonlar meydana ne yapıyor? Geliyor. Şimdi aydınlanma dairesi yıl içerisinde diyor ama cümleyi nasıl verdiğine bakın, yer değiştirirmiş. Kutup daireleri noktaları arasında aydınlanma çizgisi dediğin olay şu, ya da dairesi ya da çemberi derler. Şimdi kutup dairesi olsun, ekvator olsun, bu da kutup dairesi, bak böyle. Bu adam herhangi bir yerden geçerse gece ile gündüzün sınırını birbirinden ne yapar gençler? Ayırır. Bu bizim için çok önemli bir özellik. Tamam mı? Bu çizgiyi işte biz ne diyoruz gençler? Aydınlanma, değil mi? Çemberi ismini ne yapıyoruz biz? Veriyoruz. Şimdi bu bazen kafaya oturmuyor şıklarda. Ya diyor bu diyor eksen eğikliğinin sonucu olarak ben bunu nasıl kafama sokacağım hocam diyorsunuz değil mi? Bununla ilgili bir şey vermiyor. Mesela bu yıl içinde demedi mesela. Dedi ki aydınlanma dairesi hareket eder. Hadi bakalım bu yıllık olduğunu nasıl anlayacağım? Gençler şuradan anlayacağız. Bu adamın görevi ne? Gece ile gündüzün sınırını birbirinden ayırmak. Bak şimdi onuncu maddeye, dokuza geri döneceğim. Gece gündüz süresi hop yıl içinde ne yapar gençler? Değişir. Şimdi yaşadığın kenti düşün. Haziran'ı düşün. Hava sekiz buçuk dokuz anca kararıyor. Ama şimdi kış dönemine giriyoruz değil mi? beş oldu. Belki beşin de altına düşecek kesinlikle. Hava dört buçuk beşte kararacak. Bak demek ki gündüz süresi yıl içerisinde ne yapıyor gençler?
Değişiyor, doğru mu? Güzel. Peki o zaman yaşadığın yerden bir yıllık hayatını düşünüp de gece ile gündüzün süresini böyle değiştiğini çok güzel okey diyorsan ve bu bir yıllık olaydır, eksen eğiklidir diyorsan e, görevi gece ile gündüzün sınırını ayırmak değil mi bu adamın? Evet. E o zaman gece ile gündüzün süresi sürekli değiştiğine göre bu adamın sabit bir şekilde bir yerde kalması mümkün mü? Hayır. Bu yüzden yıllık hareket olduğunu hemen bu şekilde de kafama yazabilirim. Şimdi gençler, güneşin doğuşu ve batışı ile ilgili de şunu söyleyeyim. Gündüz süresiyle. Gündüzün uzun olduğu yerlerde güneş çok erken doğar, geç batar. Mesela bak, güneş erken doğup geç batıyorsa yapıştır. O zaman gündüzü nasıldır gençler? Çok uzundur. Güneş eğer çok geç doğup erkenden de batıyorsa gündüzü daha nasıldır gençler? Kısa demektir. Tamam mıyız? Buradan da kelime oyunlarına sakın düşmeyin. Şimdi geldik on birinci maddemize. Ne diyor? Güneşin doğuş ve batış saatleri, doğuş ve batış yerleri yıl içinde dediği için hemen yakaladım. Demeseydi de yakalardım. E, güneşi batıran olay nedir zaten? Gündüz süresi değil midir? E, az önce gördüm. Gündüz süresi sürekli değişiyorsa, gece süresi sürekli değişiyorsa, e, güneşin doğuşu ve batışı da tabii ki ne yapacak? Değişecek. Bak az önce ne dedim? Yazın sekiz buçuk dokuzda batıyor. Şimdi nasıl batıyor? dört buçuk beşe doğru ne yapıyor gençler? Batıyor. Bitti. Ve matematik iklim kuşakları ne yapar? Meydana gelir. Şimdi bak, matematik iklim kuşaklarını eksen eğikliği oluşturduğunu nasıl anlarız? Sıcaklık kuşaklarının sınırları her iki yarımkürede farklı farklıdır. Mesela sıcak kuşak ve ılıman kuşak kuzey yarımkürede çok daha geniştir ama güney yarımkürede çok daha dardır. Bak şimdi bana. Burada tropikal diyeceğiz, orta kuşak diyeceğiz ve kutup kuşağı diyeceğiz değil mi gençler? Ama lütfen sınırlarına bakar mısınız? yirmi üç yirmi yedilerin arası tropikal. yirmi üç yirmi yedilerle kutup dairelerinin arası neymiş? Orta kuşak. Kutup daireleriyle doksanın arası. Bak bu kutup dairesi, yengeç dönencesi, oğlak dönencesi. Bunları zaten kim meydana getiriyordu gençler? Eksen eğikliği meydana getiriyordu. O zaman demek ki matematik zaten sayı demek. Bu yüzden yirmi üç, yirmi yedi, altmış altı, otuz üç bunları gördüğün zaman yapıştır. Şimdi bakalım sorularımıza. <clears throat> Şimdi Ö S Y M ne demiş? Haritada belirtilen şehirlerin hangisinde gece gündüz uzunluğu yıl içinde en az değişir demiş. Şimdi gençler, ekvatorun en büyük özelliği nedir? Yıl boyunca on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşar. Yani gece gündüz süre farkının en az olduğu yer ekvatordur. Ve kural ne diyor? İster gündüz ister gece uzasın hiç önemli değil. Kutuplara doğru gidildikçe biri uzayınca diğeri kısaldığı için gece gündüz arasındaki uzunluk farkı daha çok ne yapar? Değişir. Az değişir deyince ekvatora yakın olan yerleri almak zorundayım. Bunların içerisinde ekvatora en yakın olan kimdir? Kolombo. Cevabım nedir gençler? Ceyhan. Unutmayın.
İkinci sorumuz yine Ö S Y M. Türkiye diyor Ocak ve Şubat aylarında görülen hava olayları diyor Arjantin'de Temmuz ve Ağustos aylarında görülmektedir. Bu Arjantin'in hangi özelliğiyle ilgilidir? Bak şimdi Türkiye'de Ocak ve Şubat dediğin zaman hangi ayları yaşıyorum ben? Kış aylarını. Peki Türkiye dediğin olay nerede? Bizim ülkemiz Kuzey Yarımküre'de. Peki Arjantin nerede gençler? Arjantin Güney Yarımküre'de. Onda da Temmuz ve Ağustos'taymış. Bizim yaz ayımız ama onların ne ayı? Gençler söyleyin bakayım. Türkiye'de Ocak ve Şubat ayında kış yaşanırken güneyde ne yaşanıyor? Yaz. E bizde yaz yaşanan Temmuz ve Ağustos o adamın neyi? Kış ayları. Bu o zaman tamamen neyle alakalı? Yarım küreleriyle alakalı. Çünkü aynı anda yarım kürelerde farklı mevsimler yaşanır. Bu yüzden cevabım Adana, Arjantin'in güney yarım kürede yer almasıyla alakalıdır. Diğer bir sorumuz da gençler. Şimdi X ve Y noktaları aynı meridyen üzerindeymiş. Hmm, böyle. Ekvatoru da çizelim. Nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Fakat diyor ki yaz mevsiminde Y kentinde güneş X kentinden daha önce batmaktadır. Hmm, daha önce batıyorsa demek ki gündüz süresi daha nasıl? Kısa. Yakaladım. Bu durumun oluşum nedeni diyor. Bu durumun oluşum gündüz sürelerinin değişiminin sebebi neydi gençler? Eksen eğikliği. Aşağıdakilerden hangisinin oluşum nedeniyle aynı diyor değildir. Yani kibarca sana diyor ki aşağıda beş şık verdim diyor. dördünün sebebi de diyor eksen eğikliği. Ama biri değil diyor. Olmayanı bul bana diyor. Aydınlama çemberi bak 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 yıl içinde değişir gitti. Bak E'ye gündüz süreleri sırf bunları görün diye karışık gidiyorum. Yıl içinde değişir gitti. Şimdi yerin ekseni etrafındaki dönüşünün batıdan doğuya doğru yapması. Şimdi batıdan doğuya doğru dönmesi neyle alakalıydı? Gençler günlük hareket değil mi? Günlük hareket, eksen hareketiyle alakalıydı. Cevabım bu. Kuzeyde yaz yaşanırken güneyde kış yaşanıyormuş. Mevsimler eksen eğikliği oluşturur. Güneş ışınlarının geliş açısı bak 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 yine ne diyor? Yıl içinde diyor. Bunun sebebi de nedir gençler? Eksen eğikliğidir. Cevabım Bursa. Evet gençler, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.